Son dönemde cep telefonu ve kamera dendiğinde Vivo'nun birçok kullanıcının aklına gelen ilk markalar arasında olduğunu görüyoruz. Tabii ki bu boşuna değil. Vivo çok uzun zamandır cep telefonlarında fotoğrafçılık konusuna yatırım yapıyor ve Zeiss'le işbirliklerine giderek aslında bu konuyu da bir üst segmente taşımayı başardı. Elimde tuttuğum Vivo V altmış yine Zeiss işbirliklerinde geliştirilen kameralara sahip ve cep telefonu Vivo'nun ürün segmentasyonu içerisinde orta sınıfta yer almasına rağmen üzerinde üç tane elli megapiksellik kamera taşıyor ve yine resim kalitesi konusunda üst segment cep telefonlarının benzer deneyimini vaat ediyor. Eminim ki birçoğunuz V altmışı denedikten sonra benimle aynı görüşe sahip olacaksınız. Gerçekten de cep telefonu sınıfı için yüksek resim kalitesiyle öne çıkıyor. Cep telefonunda üç tane elli megapiksellik kamera var dedim. Bunlardan bir tanesi öz çekim kamerası. Bence oldukça kaliteli portre ve geniş açı fotoğraflar çekmenize yardımcı oluyor. Aynı zamanda arka taraftaki ana ve telefoto kameralarımız da ellişer megapiksellik çözünürlüğe sahip. Cep telefonunda ultra geniş açılı kamera sekiz megapiksel olarak tanımlanmış. Bir tek burada elli megapiksellik bir sensör konumlandırılmamış ama cep telefonu ana kamerası ve telefoto kamerası sayesinde on kata kadar görüntüde bozulma olmadan yakınlaştırma yaparak fotoğraf çekmenize izin veriyor ve aynı zamanda portre fotoğraflarında gerçekten çok iyi sonuçlar almanıza yardımcı oluyor. Sony sensör kullanmaya başlayan Vivo'nun düşük ışık performansının da oldukça fazla arttığını görüyoruz ve standart ana kamerayla çektiğiniz fotoğraflarda keskin gece fotoğrafları elde edebilirken yakınlaştırma yaptığınızda da bir noktaya kadar yine bu keskinlikten feragat edilmeden güzel gece fotoğraflarının da bu cep telefonuyla kayıt altına alınabildiğini görüyoruz. Resim kalitesi konusunda gerçekten de V altmış sınıfında liderliği oynayacak modellerden bir tanesi. Sadece videoya geldiğinizde cep telefonunun sadece dört K otuz F P S video kaydı yapabildiğini, altmış F P S için burada herhangi bir seçenek sunulmadığını görmekteyiz. Bunu da içerisindeki Snapdragon yedi Gen dörde bağlıyorum. Bu işlemci aslında gündelik işleriniz ve oyun performansı konusunda fazlaca tatminkar ama işte kamera yeteneklerine geldiğinde üç tane elli megapiksellik kamerayı dört K otuz F P S'te idare edebilecek teknolojiyle donatılmış durumda. Eğer kamera konusunda uzun pil ömrüyle yeni bir telefon arıyorsanız V altmış özellikle kamera konusundaki yetenekleri yanında altı bin beş yüz miliamperlik bataryasıyla da sizi burada fazlaca tatmin edebilir. Evet, cep telefonu yaklaşık olarak iki yüz gram ağırlığa sahip, altı nokta yetmiş yedi inçlik ekranı ve plastik çerçevesiyle elde tutması oldukça keyifli, rahat telefonlardan bir tanesi. Ama bu kasaya altı bin beş yüz miliamperlik doksan watt hızlı şarjı destekleyen bir batarya sığdırılması başarılmış. Yani gün boyunca, hatta bir günü aşan sürelerde bu cep telefonu yanınızda tekrar şarja gerek duymadan size hizmet edebilecek. Yani Vivo'nun son dönemde cep telefonlarında pilden hiçbir şekilde geri vitese atmadığını görüyoruz. Kamera konusunda aynı şekilde gidiyorlar. Dilerim Bu hızla devam ederler ve yakında yine bu incelikte on bin miliamper bataryalarla tanışırız Vivo cep telefonlarında. Kutu içeriği oldukça zengin. Şarj adaptörü çıkartılmamış doksan wattlık hızlı şarj adaptörü kılıfıyla beraber geliyor. Aynı zamanda oldukça sağlam altı nokta yetmiş yedi inç F H D Plus AMOLED ekranı bir fabrika çıkışında filmle de koruma altına alınmış. Aslında filmle koruma altına alınmasa da oldukça sağlam bir ekran kullanılıyor. Yani düşürmelere karşı tabii ki cep telefonunu korumanız çok daha sağlıklı olacaktır ama düşürdüğünüz zaman da olabilecek en fazla dayanıklılığı sunmak üzere geliştirilmiş bir cep telefonundan bahsediyoruz. Cep telefonunda funtouch O S isimli bir yazılım kullanılıyor. Bu işletim sistemi arayüzü aslında Google'ın standart Android arayüzüne yakın sadelikte iyi bir deneyim sunarken aynı zamanda farklı bir cep telefonu kullandığınızı hissettirecek kadar da özelleştirme seçeneklerine sahip. Ayarlara girdiğinizde rahat ve hızlı bir şekilde tüm ayarları yapabildiğiniz gibi özelleştirmek istediğinizde de ikonlardan temalara kadar birçok şeyi özelleştirme seçeneği kullanıcıya burada sunulmuş. Telefonun farklı bir tasarımı var. Elinize aldığınızda bu oval çerçevelere sahip ekran oldukça güzel, keyifli bir deneyim sunuyor. Aynı zamanda kamera kısmındaki ada da gerçekten de V altmışı beş yüz metreden gördüğünüzde tanımanız için yeterli bir tasarımsal farklılık sunmayı başarmış bu tarafta. Ekran bir milyarın üzerinde renk gösterme yeteneğine sahip olan yüz yirmi hertz tarama hızı bulunan bin beş yüz nit ortalama parlaklık, beş bin nitte peak parlaklık değerlerine ulaşabilen oldukça özel güzel bir ekran. Film izlemek, oyun oynamak çok keyifli bu ekranda. Stereo bir ses sistemine de sahip olduğu için herhangi bir şekilde ne film izlerken ne de oyun oynarken kötü bir deneyim yaşıyorsunuz. Snapdragon yedi Gen dört günümüz oyunları için evet ultra yüksek detay seviyesinde F P S düşüşlerine neden olabiliyor ama kabul edilebilir grafik ve detay seviyesinde yüksek F P S'lerle neredeyse oynayamayacağınız bir oyun yok diyebilirim bu konuda. Keyifli, tam sınıfına yakışır bir işlemci olduğunu söylemek mümkün. Cep telefonunun kameraları ile ilgili O I S yeteneğinden bahsetmedim. Bu video çekerken oldukça fazla işinize yarıyor. Cep telefonu el titremelerinden olabildiğince arındırılmış videolara izin veriyor. Ön yüz kamerasıyla selfie'ler ya da vloglar çekmek istediğinizde de yine cep telefonunun burada sizi üzmediğine şahit oluyorsunuz. Ekran üzerinden parmak izi okuma çok isabetli bir şekilde yapılabiliyor. Zaten Vivo'nun cep telefonlarında parmak izi okuyucu ile ilgili bugüne kadar hiç sorun yaşamadım. Bu cep telefonunda da hızlı bir şekilde parmağınız ekran üzerindeki ilgili bölgede okunuyor ve cep telefonunun açılışı sağlanabiliyor. Aynı zamanda bu cep telefonunda hani bu yazılımsal yetenekler yanında iki tane SIM kart slotuna sahip olduğumuzu söylemem lazım. eSIM desteği bu cep telefonunda yer almıyor ve iki yüz elli altı gigabaytlık içerisindeki depolama alanını bir micro S D kartla da arttıramıyorsunuz.
Vivo cep telefonlarına fazlaca özellik sunmayı seviyor ve akıllı kumanda özelliklerini bu cep telefonunda da devam ettiriyor. Üzerindeki I R D alıcı vericiler sayesinde evinizdeki televizyon, klima gibi cihazları bu cep telefonu üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Eğer kumanda verisi database'de yoksa cep telefonu elinizde kumandayı tutarak öğrenme yeteneğine de sahip. Böylece kumandayı bir kere öğrettiğinizde tek noktadan cep telefonu ile evinizdeki tüm cihazları kontrol edebilir hale geliyorsunuz. Genel olarak değerlendirmek gerekirse eğer, özellikle Vivo'nun yazılım garanti desteğinde dikkat etmek lazım. Vivo iki tane ana güncellemeyi alacağınızı altı yıl boyunca da güvenlik güncellemeleri vereceğini garanti altına almış durumda. Bir cep telefonu alırken evet o an nasıl çalıştığı, o an hangi özellikleri sunduğu oldukça kıymetli, değerli ama asıl önemli konulardan bir tanesi de gelecekteki yazılımsal özellikleri, fonksiyonları geliştirmeye devam edecek mi? Cep telefonunuz güncel kalmaya devam edecek mi? Özellikle günümüzdeki siber tehditler düşünüldüğünde güvenlik güncellemelerini almaya devam etmesi çok önemli, hassas bir konu. altı yıl boyunca güvenlik güncellemeleri alacağının garantisinin veriliyor olması da bence burada öne çıkartılabilecek önemli, değerli konulardan bir tanesiydi. Vivo V altmışın beş G destekli olduğunu da belirtmek lazım. beş G yakın bir zamanda ülkemizde kullanıma başlayacağı için yeni alacağınız bir cep telefonunun bu desteğe sahip olması önemli. Benim genel olarak performansıyla sevdiğim bir cep telefonu oldu. V altmış tabii ki Vivo'nun yani klasmanında orta sınıfta yer alan bir cep telefonu ama fiyatıyla belki sizin bütçenizi biraz aşmış olabilir. Unutmayın, V altmışın aynı zamanda bir de Lite modeli mevcut olacak. Lite modeli benzer kamera performansını, benzer deneyimini daha bütçe dostu bir yapıyla kullanıcıya sunmak için geliştirilecek. Tabii ki hani belli özelliklerden feragat edilecektir ama karşılaştırma yaparak bu özellikler sizin için gerekli mi değil mi bu konuda karar vererek de V altmış ile V altmış Lite arasında da bir tercih yapabilirsiniz. Bu videoda V altmışın öne çıkan özelliklerini sizlere aktarmaya çalıştım. Dilerim sizler için keyifli bir video olmuştur. Ne düşünüyorsunuz? Fiyatı ve özelliklerini beğendiniz mi? Lütfen yorumlarda benimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.